Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği ile Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı tarafından Göçün Etkileri Sempozyumu düzenlendi. Bulgaristan'dan zorunlu göçün otuz beşinci yılı dolayısıyla gerçekleştirilen etkinlik, Bursa Uludağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde yapıldı.
Avrupa'nın yakın e, tarihteki en büyük toplu bir göçüne maruz kaldık. Yani yaklaşık seksen dokuz göçü üç yüz elli bin civarında bir anda Türk kardeşlerimiz, Bulgaristan Türkleri e, göçe zorlandı ve bu sıkıntıları şimdi otuz beş yıl geçmesine rağmen unutmadık.
doksan üç muhacirliği başladıktan sonra tam yüzüncü yılında yüz yıldır akıyorduk diyorum. Şimdi artık yüz elli yıl oldu. Balkanlardan malum Anadolu'ya doğru geliş sürüyor. dokuz yaşındaydım geldiğimde. En son finalinin İstanbul'da olduğu büyük gösteriler yapılmıştı. Şükürler olsun ki e, bu gösteriler sonuç verdi ama sonuç verirken de bir zorunlu göçle e, bizi karşı karşıya bıraktı.
Bulgaristan'dan yapılan zorunlu göçün otuz beşinci yılında düzenlenen bu anlamlı sempozyumda geçmişin izlerini bugünün derslerine dönüştürmek zorundayız. Balkanlardan Anadolu'ya uzanan kardeşlik köprüsünü bir parçası olan göç hikayeleri yalnızca bir yer değiştirme değil, kimlik, dayanışma ve insanlık onurunun da yeniden yazıldığı bir destandır. Bugün burada bulunmamız güçlü bir dayanışma mesajı vermek adına çok değerlidir.